Efendim ben Sami Altınkaya, Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalında gün ortasında kitabın ortasından konuşmaya devam edeceğiz. Gürkan Altınçekiç konuğum, Marbaş Menkul Değerler Satış Direktörü. Gürkan hoş geldin.
Hoş bulduk Sami Bey.
Eksiksiz ve doğru söyledim.
Aynen.
Harika, çok güzel. Önce Merkez Bankası. üç yüz elli baz puan Goldman Sachs bildi. Ee, ve aslında malumun ilanı oldu diyebilir miyiz?
Kesinlikle aynı şekilde. E, zaten hani Goldman Sachs'ın bilmesine çok fazla gerek de yoktu. Çünkü e, biliyorsunuz ay içerisinde Merkez Bankası borçlanma, borç verme faizini kırk altıya çektikten sonra hızlı bir şekilde bankalarda mevduat faizlerini hız kırk altı kırk yedilere doğru çekmişlerdi.
Evet.
E, aslında yaptıkları hareket e, kendi görüntüleri açısından da gayet olumlu oldu. Çünkü baktığımız zaman kırk ikide bırakmış olsalardı e, piyasa faiziyle e, Merkez Bankası arasındaki bu markup piyasayı olumsuz etkileyebilirdi. Daha doğrusu Merkez Bankası'nın inandırıcılığını olumsuz etkileyebilirdi.
Doğru, doğru.
O nedenden dolayı kendilerine olan güveni sa-, e, sarsmamak için de bu şekilde bir uygulama gerçekleştirdiler. Çok da yadırgamamak gerekiyor.
E zaten gecelik faizler yüzde kırk altıydı. Bunu ilan ettiler. Evet, resmileştirdiler. Evet, biz e, uygulamayı da resmileştirdik dediler.
Aynen öyle. Yani malumun ilanı oldu.
Malumun ilanı oldu. Peki Mayıs'ta ama enflasyon raporu var. Bence enflasyon raporu çok çok daha önemli olacak. Çünkü Nisan ayı enflasyonu biraz yüksek gelecek büyük ihtimalle.
Burada gıda enflasyonunu biz önümüzdeki dönemlerde çok fazla konuşmayı bekliyorum. Ee, geçtiğimiz iki gün içerisinde Anadolu'nun çeşitli şehirlerinde e, dolaştım. Müşterilerimiz, müşteri ziyaretlerinde. Orada şunu çok fark ettim. Gıdayla uğraşan büyük toptancılarla özellikle aldığım konularda bu en son don olayları çok fazla etkilemiş. Bizim direkt depremimizdi diyorlar.
Hmm.
Bu gıda depremi türünde yaklaştılar. Hatta işte belli bölgelerdeki el, yani hatta Türkiye'nin genelinde üretilen elmanın yüzde sekseninin yandığını, belki de kayısı don olayından kaynaklı.
Bu don olayından kaynaklı. O zaman elmayı taneyle mi alacağız?
Aynen. Herhalde öyle olacak. Taneyle, yani kiloyla alıp da atamayız diye düşünüyorum. Taneyle alabilirsek de şükür diyeceğiz.
Şimdi yaş sebze meyvedeki bu fiyat yükselmesi, don olayından dolayı arzdaki azalma fiyatları otomatik olarak yükseltecek. Bu da aslında Mayıs ayı enflasyonunun, yani Nisan ayında açık, Mayıs ayında açıklanacak Nisan ayı enflasyonunun daha yüksek çıkmasına beraberinde getirecek.
Getirecektir, baskılayacaktır. Tabii burada gıda enflasyonu sadece tek başına bir etki değil.
Tabii.
Diğer kalemler de burada ön plana çıkacak. Diğer kalemlerde de baskı bir şekilde Diğer kalemlerde oluşturulan baskı diğer bir şekilde gıda enflasyonunu da dengeleyebilir. Bunu da gözden kaçırmamak gerekiyor. Beni şaşırtmaz açıkçası.
Hı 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 hı.
Yani böyle çok afaki bir, e, Nisan enflasyonu ya da Mayıs enflasyonu göremeyebiliriz. Burada daha çok yaz sebzeleri ve yaz meyveleri, e, yandığı için yaz döneminde biz belki bu gıda enflasyonunun etkilerini biraz daha fazla hissedebiliriz.
Ki yazın biraz daha az hissetmek istiyorduk bunu. Çünkü turizm gelirleri gelecek. Yazın enflasyon düşecek. Nisan ayı, o zaman yıl sonu enflasyon hedefini, o yüzden dedim ya, enflasyon raporu açıklanacak Nisan ayında.
Hı hı.
Enflasyon rap-, pardon Mayıs ayında enflasyon raporu açıklanınca otomatik olarak orada projeksiyonda bir revizyon göreceğiz.
Aynen o şekilde olacak. Muhtemelen de yukarı yönlü bir revizyon göreceğiz.
Muhtemelen yukarı yönlü.
E, bu yukarı, zaten bugün işte başladılar yabancılar yavaş yavaş işte enflasyonu yukarı doğru revize etmeye başladılar. Bunun etkilerini, e, orta ve uzun vadede görebiliriz belki ama ben burada bir fırsat da görüyorum. Bunu da kaçırmamak lazım.
Hmm.
Şimdi tabii yani en kötüyü gördükten sonra biz artık iyileşmeyi fiyatlamaya başlamalıyız. Yani bu, bu şekilde gerçekleşir. Her zaman böyle olmuştur. Biz evet önümüzdeki belki iki üç aylık dönem içerisinde sermaye piyasaları için konuşuyorum. E, olumsuz etkilerini yaşayacağız, göreceğiz belki ama bunun olumlu etkilerini de düzelme haberleri gelmeye başladıktan sonra göreceğiz ve fiyat, piyasa her zaman biliyorsunuz önden fiyatlar.
Aynen. Peki bu arada dünyada herhalde faiz oranı artınca borsası artan tek ülke biz miyiz şu an?
O malumun ilanı oldu ve Merkez Bankası'nın yine doğru politikayı, yani gelişen olaylar karşısında doğru politikayı izlemesinden kaynaklanıyor.
Borsa onay verdi buna.
Onay verdi aynen.
Doğru buldu yani bu işi.
Kesinlikle.
Peki F E D Başkanı Powell'la Trump arasındaki düello. Yani, e, enteresan, birinci döneminde Powell'ı kendisi getirmişti Trump. Şimdi Powell'dan şikayetçi. Ya böyle görevden alma falan normalde söz konusu değil. Yani yasal olarak böyle bir şey yapamıyor Amerikan başkanı ama işte Powell'la ilgili belki biraz bel altı olabilir. Söylentiler, dedikodular ya da Powell'ın bir takım olumsuzlukları varsa ki olduğunu düşünmüyorum. Çünkü adam hukukçu zaten. <laughs> Ön plana geçer. Yani Powell iş aramaya başlasın mı? <laughs>
Şöyle bakmak lazım. Şu aslında Trump şu ana kadar ne söylediyse yaptı.
Evet.
Yani piyasada biz bunu her ne kadar yapamaz dediysek de yaptı. Ya bu kadar olmaz dediysek de yaptı. Artık belli bir noktada hedef gösterdiyse ben değişmesini açıkçası, değişmemesini açıkçası şaşırırım. Değişmesini değil de çıkmamasını.
Peki faizi düşürmesi Trump'ın istediği gibi mantıklı bir eylem mi olur?
Dolar endeksi düşüyor. Ee, daha önceki yayında aslında bahsetmiştik. Dolar endeksinin düşmesi gerekiyor diye. Yani dolar endeksinin düş, hem borcunu ödeyecek hem dış ticaret açığını kapatacak bu şekilde, hem de siz eğer yeni ekonomik politikalarınız içerisinde üretimi Amerika'ya taşıyıp malınızı satmak istiyorsanız bu kuvvetli dolarla yapamazsınız bu işi.
Borcunu ödeyecek Amerika demiştik. Hı hı hı.
E, bir de şunu da kaçırmamak gerekiyor Sami Bey. Şimdi dünya üzerinde kutuplaşmalar başlıyor. Biz doksanlardan sonra unuttuğumuz o çift kutuplu dünyayı, işte Sovyet Rus, Sovyet Rusyası ve Amerika'nın çift kutuplu dünyasından birden bütün dünyayı Amerika'nın finanse ettiği bir global ekonomiye geçtik.
Evet.
Ama bunu sürdürülebilir olmadığını da iki bin sekiz krizinden sonra gördük. E, baktığımız zaman şimdi tekrardan bir kutuplaşma evresine sokulmaya çalışılıyor bence dünya. Burada hangi kutuplar olacağı tabii çok önemli. O kutuplar oluşurken de sizin paranızın değerli olmaması gerekiyor. Ticaret parası olarak kalması gerekiyor ama E, aynı şekilde de siz ma-, ürettiğiniz malı satabilmeniz gerekiyor.
E tamam, D X Y'nin düşük olması Amerika'nın şu an lehine çünkü Amerika'nın çok büyük dış borcu var. Trump da bu dış borcu daha kolay ödeyeceğini hesap ediyor. Ama bir taraftan enflasyon riski var ve tarifelerden dolayı enflasyonun yükseleceğine vurgu yapılıyor. Bu enflasyon yükselme ihtimali bu kadar yüksekken faizi indirmesi ne kadar gerçekçi olur?
Şimdi orada şeyi karıştırmamak lazım.
Heh.
Şimdi enflasyonda siz geçici, yani enflasyon, geçici bir enflasyonu kabul edebilirsiniz. Ama burada yapılmaya çalışılan şey enflasyondan daha büyük.
Hmm.
Öyle bakmak gerekiyor. Yani, e, büyümeyi düşürmemekten ziyade ben şu anda Amerika'nın biraz önce bahsettim ya, işte otuz beş trilyon dolarlık bu dış ticaret alış-, açığını oluştururken aslında Amerika ben, e, siz üretin ben yiyeceğim, harcayacağım dedi.
Büyümeyi düşürmemek lazım.
Şimdi bunu ortak arıyor. Şimdi bunu ortak ararken de sizin karşı bacakları çıkartıyor olmanız lazım. Burada ne mesela ön plana çıkacak? Euro dolar paritesi. İnanın ben kimsenin beklemediği pi-, pariteleri bekliyorum orada. Hani bir ellilere ka-, bir ellilere kadar çok rahat çıkabileceğini düşünüyorum.
Nasıl mesela? Oo.
E, burada şunu doğuracaktır. Avrupa'nın satın alma gücünü yükselterek hem Amerikan mallarına hem Çin mallarına daha yüksek, e, ka-, ulaşmasını sağlayacaktır. Avrupa'nın satın alma gücünü yükseltirse. Avrupa'nın üretim gücünü düşürecektir. Amerika'nın düş-, üretim gücü düştüğü için geçen senelerdeki gibi.
Hı hı.
E ne olacak? Birden Amerika'nın dış ticaret açığına bir ortak Amerika, Avrupa, e, Avrupa Birliği olacak. Bakın birinci şey bu. Stratejim bu. İkinci stratejim yine burada bir, ben üç kutuplu bir dünya bekliyorum açıkçası. Çin ve avaneleri, Avrupa ve avaneleri ve Amerika ve avaneleri diye. Yani burada bu bizim kendi aslında, e, baktığımız zaman, bu üçgen içerisinde baktığımız zaman Türkiye'yi de ön plana çıkartan bir durum. Zaten belli kendi yaşadığımız, e, son dönemdeki, e, sosyoekonomik ya da, e, sosyolojik durumlarda da atılan adımlardan da belli zaten artık Türkiye'nin ne kadar, e, iddialı olduğu dünya arenasında. Hatta görüşmelerimizde, müşteri görüşmelerimizde şunu vurguluyorum. Bence son üç yüz yılın, yani Osmanlı İmparatorluğu ve Türkiye Cumhuriyeti'nin son üç yüz yılın en belki de şanslı jeopolitik dönemini yaşıyoruz.
Peki bunun için bir hazırlığımız, planımız olursa tabii biz bunu avantaja çevirebiliriz. Mesela Çin eğer Amerika pazarına girmekte zorlanır ve Avrupa pazarına yönelirse bunu iki şekilde yapabilir. Bizi ezip geçebilir, bizimle beraber yapabilir.
Şöyle bakmak lazım. Çin bence burada bizi ezip geçmekten ziyade kendine partnerler bulup Avrupa'ya girmesi gerekiyor. Çünkü Amerika pazarından yediği, e, bu duvarların aynısını Avrupa pazarından da görebilir.
Hı hı.
Görmeyecek diye bir şey yok. Avrupa, Avrupa Birliği de bu konularda çok profesyonel bir şekilde alttan alttan çalışan bir grup. E, o nedenden dolayı, e, baktığımız zaman burada ben aslında Çin'in bunu aslında kendi tarafımda da görüyorum. E, konuştuğumuz tabii tabii yani aynen aynen hatta yeni konuştuk.
Var mı böyle işbirlikleri mesela Türk şirketleriyle Çinli şirketler arasında?
Dün bir, e, yine, e, çok sevdiğim bir sanayiciyle, e, konuştum. Yine aynı şekilde bana ondan bahsetti. Çin'de mesela bu işte elektrik, e, Depolama pillerinin üretim tesislerinin Türkiye'de kurulması ile ilgili bir info verdi vesaire. Çok değerli, çok kıymetliydi.
Türkiye'de üretme konusunda.
Evet, evet.
Çinlerle beraber.
Ortak. Evet, evet, evet. Yani bu da ne, ne hangi kapıyı açacaktır orada? Direkt Avrupa Birliği kapısını açacak.
Şimdi Çin'le Avrupa Birliği arasındaki ticarete baktığım zaman Çin Avrupa Birliği'ne üç satıyor, Avrupa Birliği'nden bir alıyor.
Hı hı.
Şimdi bu Avrupa'nın aleyhine bir durum. Şimdi muhtemelen Avrupa Birliği de Çin'e olan gümrük duvarlarını artıracak. Şimdi böyle olduğu zaman Çin eğer Türkiye üzerinden bunu yaparsa, Türkiye hem lojistik üs gibi kullanır hem de üretim üssü olarak kullanırsa biz bundan katmerli faydalanırız.
Bir de şunu düşün, şunu da kaçırmamak lazım. Hatırlarsanız Çinliler şöyle hep böyle yapay zekada video yaptılar. Amerika üretimi kararsa işte şu, o e, Amerikalıları aşağılayacak böyle o en şey pozisyondaki insanlarına böyle o çip ürettiler vesaire. Türkiye için yapamazlar bunu.
Peki yani Türkiye'deki sanayicilerin hiç mi riski yok? Yani Çinlilerin Avrupa pazarına girmesinde biz bundan hiç mi zarar görmeyeceğiz? Herhalde bütün şirketler bizimle ortak olmayacaklar.
E, Çin Şimdi şeyi kaçırıyoruz zaten. Şu ana kadar Çin'in Avrupa'ya girmeme gibi bir ihtimal yok ki zaten girdi.
Zaten giriyor da.
Zaten girdi. Oraya ürün mal yığması tüketemedikten sonra tüketemeyen bir Avrupa için de bir şey ifade etmiyor.
Ama Çin satamazsa da Çin ekonomisi kötüye gider. Çin'in şimdi Amerika'ya satamadığını düşün. E nereye yapacak? Avrupa Birliği'ne satacak.
Küçülecek. Bu kadar.
Çin küçülecek.
Çin küçülecek. Yani zaten Çin'in küçük, bu hatta bu sabahki e, hemen hemen tüm yatırım bankaları Çin'in e, işte iki bin yirmi altıdaki e, büyüme rakamlarını aşağıya doğru revize etti baktığımızda.
Bak şimdi Ahmet Altınay izleyicimiz demiş ki e, Gürkan Bey'e sorabilir misiniz? Japonya'da enflasyon yükseliyor. İkinci defa Japonya Merkez Bankası gol yeme ihtimalimiz var mıdır?
Şöyle bu sabah hatta e, bunu, bu konuyla ilgili bir yani şey okudum, haber okudum. İşte Japonya Merkez Bankası'nın işte enflasyonun yükselmesine karşı işte bu parite, yani Japon yenini manipüle ediyor mu şeklinde bir e, bir şey var.
Hı hı.
Kargaşa var diyelim piyasada.
Evet.
Kesinlikle B O J bunu inkar etti.
Tabii.
Baktığımız zaman enflasyonun, Japonya'nın enflasyonunun artması e, bizi olumlu mu etkiler, olumsuz mu etkiler? Şimdi bütün dünyayı zaten enflasyon olarak baktığımız zaman bir enflasyonist ortam bekliyor. Bu bunun bütün dünyada enflasyonun yükseleceğini görememek yani çok yanlış olur. Sonuçta yükselecek. Bize golü dolaylı dolaylı şekilde olacak mıdır? Sermaye piyasalarına olacaktır. Bütün dünyaya olacaktır bu. Ama biz zaten şu anda bunu fiyatlıyoruz. Fiyatların içerisine girdi. Ben ekstradan bir ekstra yük getireceğini beklemiyorum.
Hı hı hı.
Japonya'nın enflasyonun hiper enflasyona dönme ihtimali yok.
Tabii tabii.
Yani çünkü Japonya'daki halk, e, halkın belli bir kültürü var. Onlar biriktirmeyi seviyorlar.
Hatta onlar da enflasyon olsun diye uğraşıyor.
Kesinlikle.
<chuckles>
Bakın bin dokuz yüz doksan senesinden sonra Japonya resesyona girdi aslında. Teknik resesyona girdi. Ve Japon yenini bastıkça bastılar. Yani, yani dünyada en rahat para basan ülke Japonya. Geçtiğimiz e, işte yirmi otuz otuz beş sene içerisinde. E, buradaki bu durumu gözden kaçırmamak lazım. Japonya'nın için bu enflasyon, bir miktar enflasyonun artması ya da enflasyonist bir ortama girmesi kötü bir şey değil. Japonya'nın büyümesini tetikleyecek bir e, argüman olabilir. Şimdi burada büyüme şekilleri var. Bu büyüme, ekonomik, e, ekonomik e, prosedürlerine baktığımız zaman bir büyüme modelleri var. Enflasyona dayalı büyüme modelleri. Biz bunu en çok Güney Amerika ve Türkiye tercih eder genelde dünyada. İşte üretime dayalı büyüme modeli, işte Çin'in tercih ettiği, işte Japonya'nın tercih ettiği. Bir de parasını basıp değerli para birimi yüzünden büyümeyi tercih eden, böyle inovasyonla büyümeyi e, seven ülkeler var. Bunlar da işte Avrupa, Avrupa ülkeleri genelde, Avrupa Birliği ve Amerika.
Amerika.
E, bunları gözden kaçırmamak lazım. Şimdi burada Çin'in, pardon Japonya'nın bu modeli değiştirme ihtimali var mı? Ben görmüyorum açıkçası.
Bence de görmüyorum.
Görmüyorum. Çünkü Japonlar bu işi sevmez yani gidip de çok aynen, aynen.
Japonlar tasarruf etmeyi çok seven bir millet.
Yani adamlar e, günlük yiyeceği kalori hesap hesabıyla giden bir adam ya ben bunu on gün sonra alamam diye alıp da koymuyor. Deprem yaşıyor.
Stok yapmıyor.
Stok yap.
Önden, önden bir kere talepte bulunmuyor.
Bakın çok farklı kültürlere sahibiz.
Bir de doymuş bir ekonomi var orada.
Kesinlikle ve bu bir iş kültür işidir. Ee, Japonya'da deprem olduğu zaman kimse gidip marketlerde marketleri yağmalamıyor. Tam tersine herkes ihtiyacı kadar alıyor ki diğer insanlar da alabilsin diye. Ve e, disiplini bu şekilde sağlamış bir ülkeyle e, oradan gelecek bir arz, ya, enflasyon şokunun ben bizi çok böyle uzaktan yakından çok etkileyeceğini düşünmüyorum açıkçası.
Tabii ahlak olacak, insani ilişkiler iyi olacak ve e, dürüstlük olacak. Güven beraberinde ekonomideki aslında enflasyonun düşüşünde de bunlar çok etkili. Bizde mesela bir otel yangını oldu. Bir baktık e, yangın tüplerinin fiyatları artmış bir anda.
E, ya biz sadece o, maalesef sadece orada görmüyoruz.
O kültür önemli bir kültür.
Yani gerçekten stokçuluk, yani stokçuluk yapmak bu bizim birazcık böyle şu aslında şundan kaynaklanıyor.
Stokçuluk aynı şekilde.
Çok küçükler. Yani bu küçük yapıların büyüdüğünü düşündüğünüz zaman, büyük olduğunuz zaman bunları yapamazsınız.
Tabii.
Bakın büyük olduğunuz zaman bunları yapamazsınız. Ama şu e, ort, özellikle e, bugünkü rakamlarla baktığınız zaman beş milyon ve beş yüz milyon cirolu şirketler hayatta kalabilmek için her fırsatı değerlendirmek zorunda kalıyorlar. Maalesef.
Doğru.
E, ve o, maalesef bu da ahlaksızlığı getiriyor. Belli konularda ahlaksızlığı getiriyor.
Ona şimdi şrinkflasyon diyoruz biliyorsun. Ne oluyor? Markete gidiyorsun, aynı ürün gramajı azalmış, kalitesi düşmüş, fiyatı yükselmiş. Üç taraftan birden vatandaşı öpüyorlar.
Öpüyorlar.
Aynen öyle.
Ya orada aynı fiyata satabilmek için ama onun da bir etkisi var.
Tabii.
Şimdi siz bir gıda ürününden, daha doğrusu o işte genelde bunu yapan grup bellidir. Şimdi isim vermeyelim. Aynı ürünü bir tane yediğiniz zaman aynı hazzı alıyorsunuz. Ama bu enflasyona etkisi olumlu oluyor baktığınız zaman. Yani çünkü adam bunu yedi liraya satarsa, yani atıyorum beş liraya sattığı ürünü yedi liraya sattığı zaman birincisi e, satış rakamları düşecek.
Tabii.
İkincisi enflasyon etkisi farklı olacak. Ben onu çok yadırgamıyorum açıkçası. Yani çok da şey yapmıyorum.
Ben onu şöyle mesela örnekliyorum. Bir otele gidiyorsunuz tatil köyünde. Siz tabağınızı dolduruyorsunuz tıka bak, onun muhtemelen yarısını atıyorsunuz. Ama Japonlar ya da atıyorum İngilizler yiyecekleri kadar alıyorlar.
Hı hı.
Bu işte üretim tüketim dengesindeki vatandaşın bilinçlenmesi buradan başlıyor. Peki Avrupa dedik. Avrupa enflasyonu şey faiz oranı düşürdü E C B.
E, onlar teknik düşürdüler aslında. Teknik olarak düşürdüler.
Hı hı.
Baktığınız zaman etkisini, parite tarafının etkisini aslında işte biraz önce konuştuğumuz konular hepsi, e, Sami Bey. Burada hiç istemiyor. E, hiçbir ülke daha doğrusu parasının değerlenmesini istemiyor.
Yani.
Doğal süreç. E, biz kendi içimizde başka bir şeylerle de birleşik debeleşiyoruz. Şu anda dolar kurunu tutmaya çalışıyoruz. Yani kendi daha önceden yaşadığımız hazırlıksız, bu, bu duruma hazırlıksız yakalandığımız dönemlerin maalesef sıkıntısını yaşıyoruz. Ama Avrupa Merkez Bankası da aynı şekilde parasının değerlenmesini istemiyor. Çünkü kuvvetli olduğu konulardaki e, rekabet gücünü onlar da kaybetmek istemiyorlar. Düşünsenize bir elliye geldiği zaman araba satabilir misiniz?
Yani. Mümkün değil tabii ki. Kesinlikle mümkün değil. Peki, e, şimdi Avrupa'daki sanayi üretimine baktığımız zaman ya da P M I verilerine baktığımız zaman düzelme başladı görünüyor. Şimdi Avrupa resesyondan çıktı diyebilir miyiz ya da Avrupa biraz toparlamaya başladı diyebilir miyiz?
Çok erken. Yani bu rakamlar özellikle geçtiğimiz üç aylık dön-, dönemde aldığımız, e, rakamlar, e, ö-, önümüzdeki dönemi yansıtmıyor.
Hı hı.
Yani çünkü, e, son bir aydır, daha doğrusu iki Nisan tarihinden sonra bütün her şey değişti. Yani biz muhtemelen bunu diyebilmemiz için önümüzdeki üç ayda rakamların iyileşmesi gerekiyor ki bence çok zor. E, ondan sonraki üç ay sonra, bu üç ayın sonrasının konusu açıkçası Sami Bey. Yani üç ay sonrası evet diyebilirim. Önümüzdeki üç aydan sonra. Şu anda demek çok için çok erken.
Peki o zaman tekrar başa bir dönelim. Ee, F E D Başkanı faizi düşürür mü düşürmez mi? Zor soru değil mi?
Ee, <laughs>
<laughs> Powell'ın bile, e, çok zorlandığı bir soruyu bana niye soruyorsun diyorsun değil mi?
Çalışmadığım yerden geldi dermiş. <laughs> Ya yok, şöyle bakmak lazım. Şimdi burada dengeler çok hassas. Ee, burada eğer biraz önce de bahsettim ya, Trump istediği her, söylediği her şeyi yapıyor. İstediği her şeyi almaya çalışıyor ve bunu da çok zorluyor. Eğer Fed'in faiz indirmesini gerçekten istiyorsa önümüzdeki dönemde indireceğini, indirim, yani indirdiği zaman şaşırmamak gerekiyor.
Peki o dört beş faiz indirimi olur mu yine, yoksa bu sayı biraz artar mı azalır mı yıl sonuna kadar?
Burada dolar endeksinin nerede olduğu bence çok önemli. Yani
Ne zamana kadar endeks D X Y böyle yüzün altında devam eder?
bence, e, hedefim orada benim yetmişli seviyeler.
yetmişlere kadar.
Tabii hiç şaşırmayın. Hatırlarsanız ben aynen, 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 aynen.
O yüzden bir elli dedin zaten değil mi? Euro dolar paritesi. Onun beklenti ne zaman olarak?
Yani o, benim oradaki beklentim, ben aslında bu beklentileri Trump gelmeden önce, e, Kasım Aralık ayında konuşuyordum. Hani, e, bir elli olur mu Euro dolar paritesi diye herkes bana böyle şöyle bir bakıyordu uzaylı gibi. Neden olsun ki falan yapıyorlardı. E, Trump geliyor işte. Hani belli zaten neler söyleyeceği belli adamın diye. E, bunun için ben bir iki yıllık süre, hemen bugünden yarına değil, bir iki yıllık süreç bekliyorum. Açıkçası hani biz aslında bu iki yıllık süreci ben tabii Kasım ayından bekliyordum. Neredeyse altı ay geçti. Bir, bir buçuk sene içerisinde diyebiliriz bence.
İlginç tespitler. Bakalım zaman sizi haklı mı çıkaracak? Bence olma ihtimali çok yüksek ama bunun. Yani Euro'nun değerlenme ihtimali çok yüksek.
Şimdi trend is my friend deriz ya biz çok severiz. Bir de böyle bu şey yani trendler gerçekten trendleri yani trend, aslında trend is my friend trendin içine girdikten sonra, yani sonra söylenen bir şey.
<laughs> Çok iyiydi.
Trend değişimlerini tespit eden insanlar gerçekten aslında bu işten nemalanan insanlar. Şimdi trend değişikliği dünyada oldu mu olmadı mı, olacak mı olmayacak mı bunları tartışmak gerekiyor.
Ne diyorsunuz?
Ve bunları tespit etmek gerekiyor. Çok majör değişiklikler olacak. Aşikar. Yani Trump bu kadar dünyayı yani e, Trump bu kadar dünyaya müdahale edip tüm piyasalara müdahale edip yok sonra çekiliyorum derse Amerika bu işten inanılmaz zarar görür. Kimse dikkate almaz sizi.
Peki ben mesela Trump'ın dört yılı tamamlay- tamamlayamayacağını düşünenlerdenim.
Trump'ın dört yılı tamamlayamaması için e, bence sağlık problemlerinin olması gerekiyor. Açık net söyleyeyim.
Muhtemelen.
Yani başka bir şey olamaz. Yani yaşı itibariyle o da yani başka bir şeyden düşünmüyorum yani.
Çok büyük bir baskı olmaz mı? Politikalarını bu şekilde devam ettirebilir mi? Çünkü dört yıl sonunda ya tümden çıkacak ya tümden batacak. Çünkü bir fabrikanın kalkıp da Çin'den Amerika'ya gelmesi öyle altı aylık falan bir iş değil.
Değil, en az iki yıl.
Tabii.
Yani bir buçuk iki yıl ama
Ya bu işin ekmeğini yer mi Trump sence?
e, Trump'ın zaten ha, Trump'ın ama biz bir şey kaçırıyorsunuz Sami Bey. Biz bakın şu anda Trump'ın üçüncü dönemini tartışıyoruz. Bırakın tamam mümkün.
Ki normal şartlarda mümkün değil bu yasal olarak.
Aslında yasal olarak mümkün. Baktığınız zaman şu ana kadar yapılmamış bir şey.
Anayasada yok ama bu Amerikan anayasasında.
Ama yapılabilecek bir şey. Değiştir.
Değiştirirlerse çoğunluk bende diyorsun.
Aynen.
Cumhuriyetçi mi oldu şimdi? <laughs>
<laughs> Ya,
Çünkü her iki temsilciler meclisinde, senatoda çoğunluk cumhuriyetçilerde.
e, yok bir Amerika ile ilişkim yok yani.
Ama Amerikan kamuoyu tabii ki dünyanın diğer kamuoyuna benzemiyor. Böyle hemen pat diye sokaklara döküldüler.
Ya tabii orası oradaki demek
Trump gibi popüler bir adam sizce halkın tepkisini yok sayabilir mi?
halkın tepkisini yok saymaz. Yani zaten halktan aldığı güç, güce inanan bir adam. Yani halktan aldığı.
Yani kamu araştırmalarına bakmıyor mu Trump?
Şimdi şimdi şuna da bakmak lazım. Bizim neyi nereden gördüğümüzle ilgili. Şimdi neye nereden baktığımızla ilgili. Evet, Trump hemen halka dışarıya çıkan bir güruh var ama onu destekleyen de çok büyük bir grup var. Bunu da kaçırmamak lazım.
O da doğru, evet.
Yani orada yani o oradaki hikaye yani sadece biz nereye bakmak istersek olursa eğer karşı bacağı yok sayarız. O öyle düşünmemek lazım.
Ya çok çok keyifli ve çok e, güzel bir tartışma, beyin fırtınası yaptık aslında bugün burada.
Aynen, aynen.
Gürkan Altınçekiç, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Marbaş Menkul Değerler Satış Direktörü. Güzeldi program.
Teşekkürler.
İnşallah haftaya tekrar aynı saatte aynı gün karşılıklı oluruz.
Umarım, umarım.
Arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz biz izlediğiniz için. Marbaş Menkul Değerler abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bunlar algoritmada bizim için çok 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 önemli. Ee, güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.